Anlat Bakalım Türkiye şu an sizlere Burdur'dan sesleniyor efendim. Burdur deyince Salda Gölü'nü de unutmamak lazım. Sektörler arası yolculuğumuzda bugün bizlere Burdur'da Murat Yükçü eşlik edecek. Kendisi izolasyon sektöründe. İzolasyon deyince aklımıza ne geliyor? İzolasyonla ilgili her şeyi konuşacağız siz değerli izleyicilerimiz için. Buyurun izliyoruz. Murat Bey, öncelikle bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz efendim. Programımıza hoş geldiniz.
Ben de teşekkür ederim, sağ olun.
Öncelikle biraz sizleri tanıyalım. Daha sonra da ne zamandan beri sektördesiniz, neler yapıyorsunuz, faaliyetlerinizi dinleyeceğiz sizlerden ama önce sizi tanıyalım.
İsmim Murat Yükçü. Burdur'da doğma büyümeyim. Merkez. 27 senedir filan bu sektörde çalışıyorum. İnşaat sektöründe. İzolasyon sektörüne de 7 yıldır çalışıyorum.
İnşaatla izolasyon bağlantısı.
Bu alan, evet, inşaat şöyle. Hani yeni yapılarda işte mantolamadır, işte yangın izolasyonu, ses izolasyonu, su izolasyonu, ıslak zemin izolasyonları ile ilgili olduğu için tabii inşaatla da bağlantılı bir sektör. Yani o yüzden bu sektörü tercih ettim.
Öncelikle Murat Bey'e şunu sormak istiyorum. Sadece Burdur'da mı hizmet veriyorsunuz?
Çevre illerde de veriyorum. İllere de gidiyorum. Antalya'dır, Denizli'dir. Yani bu illere de gidiyorum. Ama genellikle Burdur'da çalışıyorum.
Peki şunu sormak istiyorum. Genelde Burdur'un iklimi nasıl? Burada genelde en çok tercih edilen izolasyonlar hangisi? Şu an biraz soğuk bir soğukta sizleri ziyaret ettik ama biraz biz izolasyon nedir? Yani hangi izolasyonu nerede kullanabiliriz? Ses izolasyonunu kimler kullanabilir? İşte ne bileyim yangın izolasyonu ne kadar önemlidir? Bunlardan bahsedeceğiz. O yüzden sizleri dinliyoruz.
Şöyle söyleyeyim. İlk önce Burdur hani mevsimsel olarak yani kışın biraz soğuk bir memleket yani. Tabii ki ısı yalıtımında biraz daha etkili. Öncelikle ısı yalıtımı
Isı yalıtımı neden bu kadar önemli?
mesela tasarruf için yani çok enerji sarf ediliyor mesela ısı yalıtımında. Yani bunu düşürmek için ısı yalıtımı önemli. Aynen şart.
Peki nerelere tavsiye ediyorsunuz en çok ısı yalıtımını?
Isı yalıtımında ilk önce şöyle söyleyeyim. Yani öncelikle yani temel ve çatı. Şöyle belki insanlar mesela şöyle söyleyeyim. Yani ısı yalıtımı deyince dış cephenin mantolaması geliyor insana. Evet.
Ondan ziyade yani çatının ve temelin yalıtımı çok önemli.
Neden önemli? Yani ben aklıma çünkü siz yani ısı izolasyon denildiği zaman işte bu peteklerin arkasına koyduğumuz o folyolar geliyor. İşte ne bileyim dış cephe montolaması geliyor. Çatıyla zemin arasındaki o bağlantıyı tam olarak kuramadım ben.
Şöyle söyleyeyim ben size. Bina sonuçta yani toprağa oturtuluyor. Yani alttan gelen bir nem için bir önlem almamız gerekiyor. Binayı korumak için. Hani demirlerinin küflenmemesi için. Hani alttan yani yalıtımın çok önemli olduğunu söyleyeyim size. Çatı da şöyle söyleyeyim, yani şöyle bir düşünelim. Hani çatı, hani binanın çatısı olmasa bir baca gibidir yani. Mesela bina bir baca gibidir yani. Tabii ki böyle ısınan hava da yukarıya çıktığı için mutlaka çatımızın iyi olması lazım. Geri dönüp gelmesi için yani ısının. Eğer ki çatımız iyi olmazsa bu baca vazifesi görür. Yani bina ısı kaybı çok olur yani.
Peki gelelim gerçekten yağışı bol olan her yerde, yağış olmasa bile nemi, rutubeti bol olan yerlerdeki su izolasyonuna. Nem izolasyonu ki çok önemli. Bu anlamda izleyicilerimize neler tavsiye edersiniz?
Su izolasyonu şöyle söyleyeyim. Mesela yağış alan bol yerler, yani mesela Antalya, burada ben genellikle gidiyorum mesela. Orada mesela yangın izolasyonundan daha çok mesela su izolasyonu ile uğraşıyoruz Antalya'da. Tabii ki Antalya'da mesela böyle bölgesel olaraktan şimdi burada çatı var mesela. Binaların çatısı var. İşte burada kar yağışı olduğu için, yani biraz böyle kışın sert geçtiği için yani çatı yapılıyor. Ama Antalya'da öyle değil. Çatı yapılmıyor. Mesela çoğu yerde görüyorum ben çatısız binalar. Ha bunlar evet nem alıyor, rutubet alıyor. Bunun için çeşitli boyalarımız var. Mesela çimento esaslı boyalarımız var. Sürme izolasyonlarımız var. Kendi mesela yurt dışından gelen işte ne bileyim poliürea gibi malzemelerimiz var. Plastik, elastiki malzemeler var. Hani bunlarla yani karşı taraf mesela işini yaptığımız arkadaşların mesela şeylerini görebiliyoruz yani.
Güzel sonuçları, yorumlarını.
Aynen sonuçlarını görebiliyoruz. Yani gittiğimiz yerlerde bir daha yani bizi yani işte ne bileyim müşteri buluyorlar. Yani ne bileyim onlarla kulaktan kulağa işte Yani bu şekilde yani su izolasyonu da yani bölgemizde olmasa bile Antalya'da yani bu Antalya tarafında çok şey yani revaçta bir şey yani.
Kulaktan kulağa. Çok teşekkür ediyoruz biz verdiğiniz bilgiler için, aynı zamanda bizleri bilgilendirdiğiniz için ve izolasyon sektörüne yaptığınız hizmetler ve katkılarından dolayı da sizlere çok teşekkür ediyoruz. Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak.
Sağ olun, teşekkür ederim ben de.